Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kuran Tedavisi nokta com'a hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar dilerim değerli izleyiciler. Bizim şu anda burada saat yedi namaz kılındı elhamdülillah. Ee, baktık ki İbrahim neydi ismi? Ata neyse, Ata, Ata neyse neydi, Bey mi? He, işte o mahlukat ve onun gibi mahlukatlar yazmışlar, ateistler, inansızlar. Bir tane dinde imanda olan adam yazamamış. Bir tane. Yalnız ben neye üzüldüğümü, tek bir şeye üzülüyorum bakın. Bu kadar ateist. Şu anda yani dün yayınladık biz bunu on iki saat önce. iki bin dört yüz otuz yedi kişi izlemiş, tamam mı? iki yüz tane ateist dislike basıyor. Müslümanlar yerinden kımıldamıyor. Onun için bu tarz insanlar sizlere tepe tepe aşağılıyorlar. Yeah. Çünkü Müslümanlar bir tane like düğmesine bile basamıyor. Siz böyle dediğimiz gibi eşek olmaya devam ederseniz size böyle semer vuran da çok olur. Tamam mı Müslümanlar? Size de laf söyleyeceğim. E çünkü gerçekler bu. Yalnız buraya niye geldim? Bütün gece bu felsefeciler, bu ateistler, bu e, ateist kemalistler, ondan sonracığıma şey Atatürkçüler de alınıyor. Biz de ama inanıyoruz, niye öyle diyorsunuz? Dikkat edin, ateist kemalistler diyoruz. Bazılarınız dediğimiz gibi namazını kılıyorsunuz. İyileri tenzih edelim. Rabbim size de inşallah hidayeti nasip eylesin. Ama çok var bunlardan. Tabii ki bunların FETÖ'cü yapılandırması var. Çünkü dikkat ediyorum çoğu Amerika'dan yazıyor, oradan buradan yazıyor. İngilizce isimlerle yazıyorlar. Türk, John Wick, John Carpenter, James Bond. Öyle ahmak ahmak aptal aptal isimler takmışlar kendilerine. Nitekim yazdıkları şey şu. Neden bu adamın dediklerini çürütmüyorsunuz? Madem öyle, hepiniz bunu biliyorsunuz. Adam bir iddia attı ortaya. Niye çürütmüyorsunuz? Bu kadar alim, bu kadar Müslüman hoca var. Bir taneniz çıkıp çürütsenize. Bakın ne dedik? iki dakikadır konuşuyorum. yüz yirmi saniye. Tamam mı? Ben size altmış saniyede, şimdi başlayalım. bir. altmış saniyede çürütelim. İbrahim Atabey'in bütün iddiaları zaten çürük ve çürümüştür. Kendi kendini çürüten bir mahlukattır. Çünkü öncelikle ben inanmıyorum İslam'a diyor. İslam'a inanmayan bir insanın getirdiği deliller, kaynaklar dinlenmez. Onun için onunla hiçbir hoca muhatap olmuyor. Onunla dokuz yaşındaki bir çocuk bile muhatap olmaz. İslam'da şu andaki yetiştirilen dokuz on yaşındaki hafızlar bile onu ve onun gibi alimleri ve sizin gibi ateistleri iki tane ayetle yer yutar.
Onun için ilim bilmediği için, ilimsiz olduğu için, ne dediğini konuştuğunu bilmediği için, inançsız ve saygısız olduğu için, edepsiz ve ahlaksız olduğunuz için biz sizinle münazara değil, tartışma değil, hiçbir şeye girmeyiz. Ama bakın tam iki dakikada tamamen çürüttük bütün her şeyinizi. Çünkü inançsız bir adamla hiçbir şey konuşulmaz. İmanı olmayan, İslam'ı bilmeyen, hadis bilmeyen, siyer bilmeyen, fıkıh bilmeyen, medrese dersi olmayan, bir yere bağlı olmayan, neyi, soyu, sopu kim olduğu belli olmayan bir kişiyle kimse çıkıp konuşmaz. <coughs> Biz neden bunu yapıyoruz bu videoyu? Çünkü Kur'an-ı Kerim'e hakaret, bizim peygamberimize hakaret ve İslam alemine saygısızlığından dolayı. Biz onun ve sizlerin bir tane sunduğunuz delil, kaynak ve sorunuzun cevabını bile vermeyiz. Çünkü sorduğunuz sorular hiçbir şey değil, hiçbir kaynağınız yok. Elinizdeki yalan dolan Yahudilerin, siz FETÖ'cü yapılandırmaların, vatan hainlerin kurcalamış, kurmuş olduğunuz yalan hadislerle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iftiralar, ümmete iftiralar ve İslam'a da saygısızlık yapıyorsunuz. Başka bir şey değil sizin. Onun için sizin tüm felsefeniz, tüm inancınız, tüm soru ve suallerinizi bakın iki üç dakikada çürüttük. Yani kısacası çürüdünüz. Hiçbir şey yok ve hiçbir zaman da kimse çıkıp sizinle herhangi bir tartışma, münazara etmez. Bu kadar İslam alimi var. <laughs> Hiçbirinizin daha Kur'an'a ve Arapçaya bile vakfınız yok. Sizler nasıl tartışsınlar? Eşek hoşaftan anlar mı? Anlamaz. Yani siz de bu şekilde şu anda yaşıyorsunuz. Balı bardağın dışından yalayanlarsınız. Ne dininizi biliyorsunuz, <laughs> ne imanınız var, ne itikadınız düzgün. Haysiyet zaten yok. E çoğunuz şeref yoksunu. Yazıyorsunuz, sövüyorsunuz bize. Edepsizce. Çünkü edebiniz yok. Ne dediğinizi bilmiyorsunuz. Karşımızda duramıyorsunuz. Böyle sövüyorsunuz, yazıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. İnanmıyoruz, dalga geçiyorsunuz. Bir şey değil. Sonuçta kim? Biz müminler Rabbimize inanıyoruz. Ahiret günü, mahşer günü hepimizin yan yana duracağımıza da inanıyoruz. Sizlerin de inşallah sevdiklerinizle birlikte dediğimiz gibi hop hop oynayacağınızı da biliyoruz. Siz inşallah madem cehennem ehli olmayı seçtiniz, ateş ehli olmayı seçtiniz, İbrahim Atabey ile siz, sizin gibi zındık ve ateistler hep birlikte olun inşallah.
Tamam mı? Biz de size böyle bir video daha yapmak istedik. Sizin bütün felsefeniz çürük. Tamamen çürük olduğu için sizinle herhangi bir münazaraya gerek yok. Sizinle tartışmaya da gerek yok. Genelde zaten bu kadar uzatmayız ama dediğimiz gibi bu işin güzelliği var. İnsanlar görsün, bilsin neler olduğunuzu, sizin gibi gruplar Türkiye'de nasıl cirit atıyor veya videolarla böyle çıkıp zavazingo konuşuyorsunuz. Ama sonuçta bunun bedelini ödeyecek herkes. E çünkü bunun edebi var, adabı var. Eğer edepli bir şekilde adam gibi çıkıp belki de Kur'an ve sünnetle delil kaynak isteyip bir iki cemaatten birilerini davet etseydiler, muhtemelen kesin bir cemaatten bir hoca tayin edip onunla videolu bir tartışma, bir konuşma yaparlardı. Ama bunların böyle bir şeyi yok. Bunlar ödeniyor. Bir yerden e, alıyorlar bir şeyler. Muhtemelen Yahudi, İngiliz, Amerikan bunların arkasında. Çünkü dediğimiz gibi sayfalardaki isimler bile sahte. Amerikan isimler, Amerikan şeyler. Acayip acayip e, yazılar, isimler var. Enteresan. Onun için değerli kardeşlerimiz, biz bunların bu yapmış olduklarına pek aldırmıyoruz. Ama dediğim gibi yani bu kadar ateist Müslümanlardan daha ileri beğeni tıklıyorlar. Beğeni tıklıyorlar arkadaşım. Siz beğeni bile tıklamıyorsunuz. E, onun için bakın sizin dininize saldırılar yapıyorlar. Sizin imanınıza, itikatınıza, şerefinize, haysiyetinize saldırılar yapıyorlar. Buradaki insanlar onların üstünden, sizin üzerinizden bize saldırıyorlar. Daha üst seviyeye çıkıyorlar. Bir de dönüp iki yüz tane dislike yapmışlar. Siz burada iki bin beş yüz kişi izliyorsunuz. Boşuna yaşıyorsunuz ey Müslümanlar. Sizin de yani gerçekten bazen adamlar bazı kelimeleri, yani şeytan bile yüz tanenin içinde bir tane doğru söylermiş ya. E bunlar da yüz tanenin içinde mutlaka bir iki tane doğru söylüyor. Siz de kendinize gelin. Biraz emri bil maruf yapın. Oturup geriden şey boks ringinin etrafında oturup boks izlemeye yani benzemez bu işler. E çünkü yaptığınız bu. Bunun da bedelini tabii ki biliyorsunuz. Mümin olarak ödeyeceksiniz. Onun için dikkatli olun. E böyle bizi değil, bizi boş verin. Diğer kardeşlerimiz var, bakın reddiyeler yapıyorlar. Hocalar onlar bunlar, destekleyin. Destekleyin, cihad edin. Hiçbir şey yapmazsanız elinizle buğz edin. Elinizle, dilinizle, bir şeyinizle. Ama bakın bu insanlar yirmi dört saat bize yazıyor, hakaret ediyor. Bir sürü şey yapıyor. Dislike'lar, onlar bunlar, videoların görünmemesi için botlar yüklüyor. Siz de oturuyorsunuz. Maşallah. Yani onun için size de biraz sitem yapmak lazımdı. Sonra bu budur. İbrahim Atabey'in iddialarını çürüttük.
İki dakikada hem de. Çünkü bir insan dediğim gibi imanı, İslam'ı bilmiyorsa, fıkıh, hadis bilmiyorsa, istediği kadar ötsün, bağırsın. Bütün ateistler, deistler toplanın. Sizinle iki dakika bile kimse konuşmaz. Kimse sizi kaylaya almaz. Sizi kaylaya almanın tek bir sebebi var şu anda. O bizim inanıp iman ettiğimiz Kur'an'a saygısızlık ettiniz. O bir kitap olsa da, mushaf olsa da, üzerinde mürekkep de olsa, onun içindeki Kur'an bize göre ilahidir. Biz inanırız, biz iman ederiz. Sen onu yırttın mı insanların kalplerinden bir parça yırtmış oldun güzel e, şey e, güzel insan diyecektim, onu da demeyeyim. Artık ne diyelim bilmiyoruz ne oldukları. Ama tabii ki biz niye e, bunu da yazmışlar, ateistlere söyleyeyim, mahlukat diyorsun diyorlar. Ben demiyorum. Allah Kur'an'da diyor. Bazı insanlar var, hayvanlardan daha aşağılık mahlukatlardır buyuruyor Allah Azze ve Celle. E, tabii ki burada kimi söylüyor? Siz ateistleri, inansızları, şeref yoksunu olanlar, haysiyetsiz olanlar, dine düşman olanlar, dine saygısız olanlar, insanlığı savunanlar, demokrasiyi, modernizmi, çağdaşlığı savunup dine saldıranlar, ortalığa fitne sokanlar, insanları rahat bırakmayanlar. Ondan sonra diyorsunuz ki ya bak sizin dininizde hemen öldürme var, hemen saldırıyorsunuz, cinayet ediyorsunuz, onu bunu. Kardeşim senin evinde kapına dayanayım da anana babana, hanımına, çoluk çocuğuna ben bir dadanayım da bakalım sen nasıl davranacaksın. Size ne diyoruz? Biz Rabbimizi kurban oluruz. Bizim analarımızdan, babalarımızdan, hayatımızdan, ailemizden, yaşantımızdan, her şeyimizden daha önemli bizim için. Biz peygamberimizi seviyoruz. Biz Rabbimize sımsıkı sarılmışız, bağlanmışız. E sizin gibileri de gelip bize böyle hakaret ederse tabii ki saldıracağız. Dinimizin şartları, kuralları, kanunları var. Amerika'da yaşıyorsunuz, orada burada yaşıyorsunuz. Eyaletlerde, Amerika'da üç dört eyalette bir lethal injection var. Nedir? Öldürücü iğne. İkincisi electric chair. O nedir? Elektrikli sandalye. Üçüncüsü idam, bir sürü. üç dört tane idamları var. Modern, çağdaş, sizin o entel dantel yaşadığınızı öğrendiğiniz ülkelerde. E, Türkiye'de bile idam yok. Çağdaş, özgür, fitne fesat dolu o beğendiğiniz, sevdiğiniz Amerikalılarda e, üç dört eyaletinde idam var. Tamam mı? Onun için siz sorduğunuzda hemen bakın öldürmeye geçiyorsunuz. Hemen şeriatın kanunu var mübarek. Sen kainatı yaratan Allah'tan, onun bize indirdiğine, gönderdiği peygambere, tüm ümmeti Muhammed'e. Hani iki milyar, iki buçuk milyar dedik. Bazıları diyor ya o kadar Müslüman var. Hadi bir buçuk olsun, sorun değil. Sizin hatırınıza bir milyar olsun. Bu kadar insanın <clears throat> şerefi, haysiyeti, inancıyla da oynuyorsanız O zaman İbrahim Atabey'e dediğimiz gibi yarın öbür gün Çeçenler'de, şeriatçılarda, Türklerde bir yerde yakalayıp kıstırdı mı onu oynatacaklar yani. Bunun başka çaresi yok. Ondan sonra siz sevenleri, sevilenleri de onu destekleyin. Kurtarın. Bakalım. <laughs> So, durum bu. Siz bence önce kendinizi kurtarın, iman edin, tövbe edin. Belki Rabbim size de nasip eder. Çünkü sonuçta bilmemek yani sizin suçunuz değil. Anneniz, babanız, aileniz sizi öğretmemiş. Onlar da bilmeyenlerden olduğu için siz de böyle bu şekilde bocalıyorsunuz ateist kardeşler. Hani size de hidayet inşallah nasip eylesin. Biz yine kalben yumuşak olalım ama İbrahim Atabey gibi kişilere kimse yumuşak olmaz. Onu şu anda ne bileyim <clears throat> hayvanın köpeğin önüne atsan köpek üzerine işer. Yani bu kadar bir haysiyetsizlik var. <clears throat> Onun için biz bu küçük videoyu da size yayınlamak istedik. Madem hoşunuza gidiyor, madem cevap istiyorsunuz, cevap bu. Çok basit. Çürütün, çürütün, çürütün bu adamın fikirlerini dediğiniz kişilere de sesleniyorum. Adamın iki dakikada bütün her şeyi çürüdü. İmanı, inancı, dini bilgisi, hiçbir şeyi bilmeyen bir kişiyle konuşulmaz, getirdikleri delil bile kabul edilmez. Onun için çürümüştür, bitmiştir. Ancak İbrahim Atabey sizin gibi ateistlere, inansızlara, yalancılara ve e, işte ne olduğunuz belli olmayan mahlukatlara hitap eder. O da bu kadar. Bundan fazla da ileri gitmez. seksen dört milyon var. Videolarına da baktık. yirmi binden fazla kişi izlemiyor. O seksen dört milyonun bir milyonuna bile hitap edemediğiniz için işiniz zor. Ama dini alanda seksen dört milyona bakın, Türkiye'de Diyanet Bakanlığı var. Hepsine de e, güzel de hitap edebiliyorlar, yetişebiliyorlar. Sonra Rabbim inşallah Müslümanların ve müminlerin yanında olsun. Bu ahir zaman fitne fesatlıkta da bunların hepsi ortaya çıktı. Sizler böyle şey e, ne derler onlara? Su yüzüne çıktınız Allah'ın izniyle. Ve şimdi herkes kimin ne olduğunu, kimin neyin ne yaptığını, kimin neye inandığını da biliyor. E ona göre zamanı geldiğinde de inşallah Rabbim adaleti tecelli edecektir ve kesinlikle Allah nurunu tamamlayacaktır. Şimdilik tüm mümin kardeşlerimize hayırlı sabahlar dilerim. Rabbim sabah namazlarınızı kabul eylesin. Şimdi ateistler, zındıklar, şeytanlar uyuyor. Çünkü bunlar vampir gibi sabah namazı gelmeden önce hop dalarlar giderler. Müminler de ayakta kalır, zikirlerini yapar, dualarını eder. Şimdi biz dua edelim. Rabbim bu tarz insanları bu dünyada da helak etsin, mahşerde de helak etsin. Allah'a, peygambere savaş açanlar biliyorsunuz bize savaş açmıştır. Ve Allah-u Teala bu tarz insanların, bu grupların da bize savaş açtığını söylüyor. Bu bir savaş, savaş. Savaşa girdin mi muharebede darbesiz çıkılmaz. Onun için darbe alıyorsunuz ee, İbrahim Bey ve kitlesi. Darbeden de zor kurtulursunuz. Onun için hayırlı sabahlar dilerim. E, tüm mümin kardeşlerime de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatü diyorum. Hayırlı sabahlar.